Çiyaye me berfelekir spi buye, spi buye. Çiyaye me berfelekir spi buye, spi buye. Eşte dure dijmin duri tım zivistan spi buye. Eşte duri dijmin duri tım zivistan spi buye. Birindarım ez venakim, ez vejine kabul nakim. Birindarım ez venakim, ez vejine kabul nakim. Eşte durim Min dûrî tim zivistan spî bûne. Eşte dûrî tu ji min dûrî tim zivistan spî bûne. Arkadaşlar hoş geldiniz. Moment Elbeyati kardeşimin isteği üzerine Çiyaye Me isimli eseri anlatmaya çalışacağım size şimdi. Buradan uzun sap üzerine tabii ki Re perdesinden bitirdim arkadaşlar türküyü gördüğünüz gibi. Önce pesten sonra dikini çıkarak başlıyoruz hemen burada. Re'den sonra ne geliyor arkadaşlar? Sayarak gideceğiz buradan. Do, Re, Mi perdesi. Mi, fa, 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 mi, fa. Hemen serçe parmağı ya da birinci parmakla. Mi, fa, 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 mi, fa. Yani Re'den sonra bir, iki, üçüncü perdeyi alıyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Mi, fa, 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 mi bemol, mi bemol iki ve mi geldik. Mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Bir daha baştan gelelim arkadaşlar. Mi, fa, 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 mi, fa, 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 mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Anlayabildik mi burayı? Bir daha yapıyorum. Mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, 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 re, mi, re, re, fa, mi, fa, mi, re, re. Çöze çöze gidiyoruz arkadaşlar. Önüme nota koyduğum yok. Hem okudum size hem de böyle çöze çöze gidiyorum. Yine baştan geliyorum. Mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, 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 re, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Evet. Re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Şurada üstte üçüncü parmağımızı uzatarak üstteki telden de re'yi alıp arkadaşlar karar alabiliriz ya da ortadan ikisini bir de alt tele vurabiliriz. Hmm, Şam bölümünde arkadaşlar burası neydi? İşte durum kısmıydı. İşte dure tecmin duri fa mi fa tım zıvıstan mi re mi re re fa mi fa mi re re Pi buye. Buradan Çiyaye me kısmına geldik arkadaşlar. Hem atın Aliye Cere. Ee, buradan sayarak yine gelelim arkadaşlar. Neydi? Mi, fa yaptık değil mi? Sol, la, si. La, si, la, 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 sol, la, sol, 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 si, la, si, la, sol, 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 si, serçe parmağım. Sol, sol, si, la, si, la, sol, la, la, fa, sol. Geri geldim. Bak. La, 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 sol, la, sol, sol, si, la, si, la, sol, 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 fa, sol, fa, fa, sol, fa, fa, la, pardon, fa, fa, la, sol, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, mi, fi, mi. Buradan in, ara müziği yapacağız arkadaşlar. Mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la yaptık. Tekrar la, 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 sol, la, sol, sol, si, la, sol, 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 fa, sol, fa, fa, la, sol, fa, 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 mi, fa, mi, mi, sol, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Evet. Mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Tekrar en başa döndük. Mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol, fa, mi, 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 re, mi, re, re, fa, mi, fa, mi, re, re. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, Moment Elbayati kardeşime tekrar buradan sevgiler. Abone olmayı ihmal etmeyin. Paylaşın arkadaşlarınızla arkadaşlar. İyi çalışmalar.